Çocuklar merhaba. Dersimize çemberde açılarla ilgili karma sorularımızla devam edeceğiz. Örneğimizde şekildeki çemberde ABCD bir kare, DAE açısı 24 derece. Yukarıdaki verilenlere göre EBC açısı alfa bizden isteniyor. Kaç derece olduğu soruluyor. Evet, aldıysak şöyle çözümden anlatmaya çalışacağım. Çevre açı gördüğü yayın ölçüsünün yarısıydı. O zaman 24 derecelik DAE açısı bir çevre açı olduğundan dolayı görmüş olduğu DE yayının ölçüsü 24'ün iki katı, yani 48 derece olacak. Bakın şu kırmızı kısım. Bizden istenen alfa EBC açısı. O da görmüş olduğu yay şuradaki EC. O da 2 alfa olacaktır. Şimdi 2 alfa artı 48 derece. Şurada görmüş olduğunuz DC yayının ölçüsü olacaktır. Öyle değil mi? DC yayının ölçüsü şöyle diyelim 2 alfa artı 48 derece. Şimdi içerideki şekil ABCD bir kare. Şimdi bu bir kare olduğu için içeride oluşan AD, DC, BC ve AB kirişlerinin her birinin uzunlukları birbirine eşit ve aynı zamanda dışlarında kalan yayların ölçüleri de birbirine eşit olmak zorundadır. Yani burada dikkat edecek olursanız 1, 2, 3, 4 tane yay ölçümüz var ve bunların her biri birbirine eşit. Peki çemberin tamamının yay ölçüsü 360 dereceydi. O zaman 4'te 1'i de 90 derece olacaktır. Yani 2 alfa artı 48 neye eşit olacakmış? 90 derece eşit olacak. Peki buradan 2 alfa eşittir 42 derece, alfa eşittir 21 derece bulunacaktır. Yani bizden istenen alfanın ölçüsü. Geçtik birinci sorumuza. Şimdi o çeyrek çemberin merkezi. CA dik OB, OA uzunluğu eşittir AB uzunluğu. Yukarıdaki verilere göre ODC açısının ölçüsü alfa kaç derecedir? Bunu bulmamız isteniyor. Şimdi bir kılavuz çizgi çizeceğim. Dikkat edecek olursanız OD, OB birer yarıçap. Ve şuradaki yarıçapın da tam ortasından geçmiş bakın şuradaki AC parçası. Ben O'dan C'ye yine bir yarıçap çizsem. Çizdiğim yarıçaplar bakın hepsi birbirine eşit. Burada OCD OBD ve aynı zamanda OD de birbirine eşit. Ve aynı zamanda şuradaki parçalara her birine şöyle AA diyecek olursam şurası 2A olacaktır değil mi uzunluk olarak? Ve şurada da 90 derecelik bir açımız var. Hangi üçgenimiz diyelim? OAC üçgeni. Bir dik üçgen ve aynı zamanda dikkat edecek olursanız hipotenüs uzunluğu 2A, dik kenarlardan birinin uzunluğu da hipotenüsün yarısı kadar. Şimdi bu özel bir üçgen aslında. Hipotenüs uzunluğunun yarı ölçüsüne sahip olan dik kenarın karşısındaki açı daima 30 derece olmak zorunda. Peki 30, 90 ve o zaman şuradaki açımız da 60 derece olacaktır. Öyle değil mi? Hemen şunları yazalım. M, OCA açısı 30 derece ve M, COA açısı o da 60 derece olmalıdır. Olmak zorundadır diyelim hatta. Peki burada o zaman şuradaki açımıza dikkat. Şuradaki açımız 60 ise şuradaki açımız da 90 derece olacaktır değil mi? Yani M, D, O, C açısının ölçüsü de 30 derece olur. Peki şimdi ne demiştik? OC ile OD birbirine eşit bakın. Şu parça ile şu parça birbirine eşit. Bura 2A, bura 2A. Yani şu uzunluklar birbirine eşit. Hatta onu da şöyle gene kırmızı ile göstereyim. Ve şurada oluşan bir üçgenim var ve bu üçgende bir ikizkenar üçgen olacak. Öyle değil mi? ODC üçgeni. ODC üçgeni ikizkenar üçgendir diyelim. Ve ikizkenar üçgen olduğu için buradaki açımız da mecburen alfadır. Taban açıları birbirine eşit. O zaman 30 artı alfa artı alfa eşittir 180 derece. 2 alfa eşittir 150 derece. Alfa eşittir 75 derece olacaktır. Bizden istenen alfanın ölçüsü 75 derece bulunacak. İkinci soruda şekildeki çemberde ABCD bir kare. FE ışını E noktasında çembere teğet. Şurada. EBC açısının ölçüsü 30 derece. Yukarıdaki verilere göre EFC açısı alfa kaç derecedir? Bu sefer bunu bulmamız isteniyor. 30 derecelik EBC açısı dikkat edecek olursanız çemberde bir çevre açıdır ve görmüş olduğu yayın ölçüsünün yarısına eşittir. O zaman EC yayının ölçüsü 30 derecenin iki katı olan 60 derece olacaktır. M, EC yayının ölçüsü 60 derece olur.
Peki başka neleri söyleyebiliriz? İçeride bir kare var. Bir önceki örnekten de hatırlarsanız karenin kenarlarının dışında kalan yayların ölçülerini her biri birbirine eşittir. O zaman buradaki her bir yayın ölçüsü 90 derecedir. Peki 90 derece olduğuna göre şurada geride kalan, onu da başka bir renkle gösterelim. Şuradaki DE yayının ölçüsü M, DE yayının ölçüsü 30 derece olmalıdır. Öyle değil mi? Şurası 30 derece olmalıdır. Şimdi alfa, dikkat edecek olursanız bu bir dış açı. Alfa dış açı. Dış açıyla ilgili bir kuralımız vardı. Bir formülümüz vardı. Dış açı, dikkat edecek olursanız karşıdaki yayın ölçüsüyle kendisine yakın olan yayın ölçüsünün farkının yarısına eşitti. Yani 60 eksi 30 bölü 2 olmalıdır ki buradan 30 bölü 2 o da eşit alfa 15 derece bulunacaktır. Demek ki bizden istenen alfa 15 derece. Geçtik üçüncü soruya. O çeyrek çemberin merkezi. ODCE bir dikdörtgen. EDO açısının ölçüsü 40 derece olduğuna göre BCD açısı alfa kaç derecedir? Bu sefer bunu bulmamız isteniyor. İçeride bir dikdörtgenimiz var. Çeyrek çemberin içerisinde. Buradaki her bir açımız 90'ar derece. Şimdi bu dikdörtgenimizin bir köşegeni verilmiş. Diğer köşegeni de aynı zamanda o ED köşegenine eşit uzunlukta olmak zorunda. Bunu söyleyebiliyorum. Peki şimdi bu köşegenler birbirine eşit ve köşegenler birbirini tam orta noktada kesiyordu. Peki bildiğim bir özellik, burası 40 derece ise o zaman yine şuradaki açımız da 40 derece olmalıdır. Bunu söyleyebilirim. Peki buradaki açımız 40 derece olduğuna göre şuradaki açımız 50 derece olmalıdır. Bunu da söyleyebilirim. 50 derecelik açı aynı zamanda iç ters açı olup şuradaki açıyı da 50 derece yapacaktır. Peki bunu da gördük. Başka neleri biliyoruz? Bilmemiz gereken neler var? OC ile OB, dikkat edecek olursanız yarıçap çeyrek çemberde OC uzunluğu aynı zamanda OB uzunluğuna eşit. Bunlar yarıçap. Ve BOC üçgeninde bir ikizkenar üçgen elde ediyoruz.
İkizkenar üçgen. Ve bu ikizkenar üçgenin tepe açısı 40 derece ama taban açıları birbirine eşit olmalı. O zaman burası alfa artı 50 ise burası da alfa artı 50 olmalı. Bunu da söyleyebilirim. Şimdi yine bu üçgende açılarımızın toplamı 180 derece. Yani alfa artı 50 artı alfa artı 50 ve bir de artı 40 derece. Ne olmalıymış? Toplam 180 derece olmalı. Buradan 2 alfa artı 140 eşittir 180. 2 alfa eşittir 40 ve alfa eşittir buradan 20 derece bulunacaktır. Yine bizden istenen alfayı bulmuş olduk. Çemberde yine açılarla ilgili karma sorularımızdan başka bir örnek tipimiz. ABC bir üçgen olarak verilmiş. AD ile BC birbirine dik. BE ile de AC birbirine dik. ABE açısının ölçüsü 25 derece ve yukarıdaki verilere göre bizden ADE açısı, yani şuradaki X açısının ölçüsünün kaç derece olduğu isteniyor. Yine çözümden anlatmaya çalışacağım. AEB ve ADB dik açılar. Bakın hemen şuradan göreceksiniz. Burası 90 derece, burası 90 derece. Şimdi AB bir doğru parçası. AB'yi çap kabul edecek olursak buradan şöyle bir çember çizdiğimizde bir yarım çember çizmiş olacağız. Yani tamamı şu aslında. Çemberimizin tamamı şu ama şuradan çizmiş olduğumuz kısımlar bir yarım çember. Hemen şuradan göstermeye çalışayım. Bakın dikkat edecek olursanız şurası bir yarım çember çıktı. AB çap olacak şekilde. ABE ve ADE çevre açıları, ABE açısı ve ADE çevre açısı. Dikkat edecek olursanız şuradaki AE yayını görüyor. İkisi de çevre açı. Bu çemberde çevre açılar, hatta şöyle hemen daha rahat göreceğiniz şekilde şuradaki açımız ve diğerini de başka bir renkle göstereyim. O da şu açımız. Her ikisi de aynı yayı görüyor. O zaman buradaki açıyla buradaki açı birbirine eşit olmalıdır ki x buradan 25 derece bulunacaktır. Aynı yayı gören çevre açılar birbirine daima eşit olacak. Geçtik Bu örnekten sonraki ilk örneğimiz. ABCD bir dörtgen. BA AD'ye dik. BCD CD'ye dik. ACD açısının ölçüsü 36 derece ve yukarıdaki verilere göre ADB açısı, yani şuradaki alfa kaç derecedir bulmamız isteniyor. Şimdi dikkat, bir dörtgen. Bu dörtgenimizde ABCD bir kirişler dörtgeni olabilir mi? Bunu görebiliyor musunuz? Bakın A açısıyla C açısının ölçüleri toplamı 180 derece. Hemen onu yazalım. M BAD açısı artı M BCD açısı. Bu açıların ölçüleri toplamı bakın 90 artı 90'dan 180 derece. Ve aynı şekilde de diğer iki açımızın da karşılıklı ölçüleri toplamı zaten yine 180 derece. O zaman ABCD dörtgeni bir kirişler dörtgeni olacak şekilde dışından bir çember çizebilirim. Peki bu çemberi şöyle her bir parçasından geçecek şekilde şöyle çizdiğimizi varsayalım. Çok düzgün olmasa da bu bir çemberimiz. Ve alfayı gören AB yayına dikkat. Hemen şöyle alacağım. Buradaki alfa AB yayını gören bir çevre açı. Öyle değil mi? Yani alfa AB yayını gören çevre açı. Aynı zamanda bakın dikkat edelim şimdi. Şurası 36 idi. Şuradaki açıyı bulabilirim. 90 eksi 36'dan 54 derece çıkacak ki şuradaki 54 derecelik açımızda 54 derecelik açı yine AB yayını gören çevre açıdır. Onu da isterseniz gene şöyle göstermeye çalışayım.
Şuradaki 54 derecelik açımız yine AB yayını görüyor. Her ikisi de çevre açı. Önceki örnekte ne demiştik? Bir çemberin çevre açıları aynı yayı gördüğü sürece bu çevre açılar birbirine eşit olmak zorunda. O zaman burada alfa ile 54 derecelik açılar birbirine eşittir. O halde bizden istenen alfa 54 derece olmak zorunda. Aynı yayı gören çevre açılar oldukları için. Bakın şuradaki alfa ve 54 derecelik açımız aynı yayı gören çevre açılar. <clears throat> Geçiyorum bir diğer soruya. ABCD bir kirişler dörtgeni. Bu sefer kirişler dörtgeni diye vermiş soruda. AC ile BD'nin kesim noktası E. Yani köşegenlerinin kesim noktası E. ACB açısı 36 derece, DCA açısı 44 derece, DBC açısı da 53 derece. Yukarıdaki verilere göre bizden BAC açısı, yani şuradaki alfanın ölçüsü isteniyor. Şimdi ABCD kirişler dörtgeni olduğuna göre o zaman <clears throat> bu dörtgenimizin köşelerinden geçecek şekilde bir çember çizebiliriz. Öyle değil mi? Bu kirişler dörtgeninin köşesi, şöyle diyelim, kirişler dörtgeninin köşelerinden geçen bir çember vardır diyelim. Ve biz bu çemberi çizelim. Şimdi bu çemberi çizecek olursak şöyle aldım. Gene şöyle devam ettim. Şöyle aldım. Yine bunu devam ettirdim. Şöyle aldım. Ve yine buradan devam ettik. Şöyle aldık. Şimdi bildiğimiz açılarımız var. Ve bu açıların her biri de bu o zaman çemberimizin çevre açıları olacak. Ve çevre açılar gördükleri yayların ölçüsünün yarı ölçüsüne sahip olduklarından dolayı her biri için ayrı ayrı değerleri yazabiliriz. Mesela 44 derecelik yayı gören açımız, daha doğrusu yayımız 44'ün iki katı olacak ki burası 88 derece olacak. Bunu söyleyebilirim. Başka ne var? 36'yı gören şuradaki AB yayı 36'nın iki katı olacağından burası 72 derece olacak, değil mi? Derece olarak söyleyebilirim. <clears throat> Bir de ne kaldı? 53 derecenin karşısındaki açı kaldı. Hadi onu da yazalım. O da şurası olsun. Şöyle gösterelim onu da.
O da 53'ün iki katı 106 derece olacak değil mi? Her birini söyleyebiliriz. Peki alfayı gören açımız ise alfanın iki katı olacak. O da <clears throat> 2 alfa olmak zorunda. Yani şurada gösterdiğim BC yayının ölçüsü de alfayı gördüğü için bu da 2 alfa olacak. Peki bunların her birinin ölçülerinin toplamı, yani 2 alfa artı 72 artı 88 artı 106 neye eşit olmalı? Toplam 360 dereceye eşit olmalı. Buradan 2 alfa artı 72, 88 ve 106'yı topladım. 266 çıktı. Eşittir 360'a. Buradan da 2 alfa eşittir. 360'tan da 266'yı çıkarırsam 94 kalacak. Yani alfamız buradan 94'ün yarısı 47 derece bulunacak. Evet, alfayı da bulmuş olduk. Evet, geçtim şimdi dersimizin son sorusuna. ABCD yine bir kirişler dörtgeni. BAC açısı 20 derece, ADB açısı 40 derece. Yukarıdaki verilere göre ABC açısının ölçüsü bizden isteniyor. Kaç derece oldu? ABC açısı şuradaki açımızın ölçüsü isteniyor. Şimdi kirişler dörtgeni dediğine göre o zaman ben yine bu dörtgenin köşelerinden geçen bir çember çizebilirim. Peki çemberimizi çizecek olursak. Şimdi şöyle aldık. Şöyle getirdik. Şöyle devam ettiriyorum. Yani bu çemberimiz her ne kadar düzgün olmasa da bu bir çember. Ve bu çemberin hemen 40 derecenin karşısındaki yayı çiziyorum AB'yi. Bakın 40 çünkü çevre açı. 40'ın karşısındaki yayın ölçüsü 80 derece olacak. Yine aynı mantıkla 20'nin karşısındaki şuradaki BC yayının ölçüsü de 20'nin iki katı olan 40 derece olacak. Bunları söyleyebiliyoruz. Öyle değil mi? Hemen şöyle diyelim. M AB yayının ölçüsü 80 derece, M BC yayının ölçüsü de 40 derecedir. Peki ikisinin toplamı 80 ile 40'ı topladım 120 derece. 360'tan da 120'yi çıkarırsam tam karşısındaki açıyı bulabileceğim. Yani karşısındaki yayı bulabileceğim. Hemen onu da şöyle yeşille gösterelim. ADC yayının ölçüsü olacak. Komple tamamı.
Şuradan hepsi. Yani M ADC yayının ölçüsü eşittir 240 derece. Peki ADC yayı, dikkat edecek olursanız ABC üçgeninin tam karşısına denk gelecek ve çevre açı ADC yayını görecek. O zaman ABC ne olacaktır? Görmüş olduğu yayın ölçüsünün yarısına eşit olacaktır. Yani M ABC açısı eşittir 240'ın yarısına eşit olacak ki 120 derece bulunacak ABC yayının ölçüsü. Şurası ne demiştik? 240 derece demiştik. 240'ı gören şuradaki çevre açı, hemen onu da şöyle gösterelim. Yeşille gösterelim. Bakın gördüğü yay burası. Gördüğü yayın ölçüsünün yarısına eşit olacak. Buradaki açımız da 240'ın yarısı olan 120 derece bulunacaktır. Evet, çemberde açılarla ilgili karma sorularımızın böylece sonuna gelmiş olduk. Bundan sonraki dersimizde konumuz sinüs teoremi ile devam edecek.